Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Profesör Doktor Alev Taşkın. Alev Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Bizler de öyle aynı şekilde. Çok keyifli bir sohbet olacak bugün, sizden çok güzel bilgiler alacağız Alev Hanım. Ama öncesinde bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde lisans, yüksek lisans, doktora eğitimlerimi tamamladım.
Hı hı.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde işletme yüksek lisansı yaparak doktora sonrası çalışmalarımı MIT Zaragoza Lojistik Merkezi'nde yürüttüm. Temelde lojistik olmak üzere imalat ve hizmet sektörlerinde sürdürülebilirlik, yapay zeka, optimizasyon gibi çalışmalar yürüterek profesör olarak bölümümde çalışmaya devam ediyorum.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun. Tebrik ediyoruz sizi Alev Hanım. Peki araştırmalarınız hangi alanlarda?
Özellikle sektörel problemlere yönelik yapay zeka ve optimizasyon gibi metotlarla yaklaşmaya, çözümler üretmeye çabaladığımız Ar-Ge çalışmalarımız oluyor bizim. Ve burada son yılların yine çok öncelikli konusu sürdürülebilirlik çerçevesinde yürütüyoruz çalışmalarımızı.
Hı hı.
Artı dijital dönüşümü desteklemeye yönelik de faydaları oluyor bu çalışmaların.
Çok güzel. Peki üniversite, sanayi, akademi, öğrenci gibi işbirliklerine yönelik yürüttüğünüz çalışmalardan da bahseder misiniz?
Çok fazla çalışmamız oluyor. Sınıflandırmak gerekirse TÜBİTAK üzerinden, işte ISO gibi kurumlar üzerinden yürüttüğümüz sektörle entegre çalışmalarımız var. Ya da üniversitemizin teknoloji transfer ofisi çok aktif.
Hı hı.
Onlar üzerinden yine yürüttüğümüz çalışmalar var. Kendi derslerimize konuk ettiğimiz konuklarla öğrencilerimizi buluşturabiliyoruz. Öğrencilerimizin kendi kulüp faaliyetleriyle bu bağlantıları kurduğu çalışmalar var. İlaveten bir araştırma grubum var benim, lisans, yüksek lisans, doktora öğrencilerimizin de dahil olduğu.
Hı hı.
Onlarla sektörü buluşturup hem Ar-Ge yapıp hem de gerçekten sahanın içinde olmalarına fırsat veren bir ortam sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Başarılarınız daim olsun. Tebrik ediyorum sizi Alev Hanım. Çünkü çok çok değerli yaptığınız çalışmalar aslında. Hem gelecek nesiller için hem de bugünün şartlarında aslında hayatımıza çok güzel bir dokunuş sağlamış oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum ben kendi adıma da. Ve bu noktada size şöyle de bir soru yöneltmek istiyorum. Sürdürülebilirlik ve yapay zeka çerçevesinde yoğunlaşan çalışmalarınızdan, projelerinizden örnekler vererek bahsederseniz daha detaylı olur, daha güzel olur.
Hı hı. Yine çok kapsamlı ama küçük parçalar halinde örnekler vermeyi deneyeyim ben.
Hı hı.
Dediğimiz gibi son yıllarda özellikle yaptırımları da arttığı için yeşil dönüşüm, yeşil mutabakat kapsamında firmalar hem dijitalleşmeye adapte olup hem de sürdürülebilirliği sağlamaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Biz bu ikisini bir arada değerlendireceğimiz projeler yürütüyoruz.
Hı hı.
Örneğin imalat sektöründe bir ürünün içeriğinin takibi, süreçlerin takibi ve bunların dijital kimlik olarak hem standartlara uygunluğunun ispatı hem de müşteriyi memnun edecek düzeyde kimlik oluşturma çalışmaları yürütüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İlaveten atıklarla çeşitli su, enerji gibi atıklarımızın yanı sıra malzeme, ürün gibi atıklarımız oluyor. Bunların tekrar işlenmesi, ikinci kalite olarak satılması, geri dönüşüme yollanması gibi çalışmaları da yapay zeka ile yürütüyoruz. Envanter alanında keza envanter sayımlarından girdi çıktı kontrollerine yönelik yine dinamik bir projemiz var. Belli sektörlerde yine lojistik sektörüne yönelik. Lojistiğe girmişken araçlarımızı takip etmemiz de keza ürünü takip etmemiz kadar önemli. Çünkü karbondioksit emisyonu yine çevreye etkiler söz konusu. Güvenlik söz konusu, gerek çevresel gerek sürücümüzle ilgili. Araç takibine yönelik telematik gibi çalışmalar yürütüyoruz.
Hı hı.
Tüm bunları birleştirince sürdürülebilir sektörler yaratmak için yapay zeka destekli dinamik çalışmalar yürüttüğümüzü söyleyebiliriz.
Hı hı.
Burada dinamikliği bilhassa vurgulamak istiyorum çünkü geleneksel yapımız biraz daha statik yazılımlarımızı, sistemlerimizi kullanmaya odaklıydı ama günümüz artık bunu kabul edemiyor. Her şey değişiyor. Her an etrafımızda salgınlar, savaşlar, ekonomik bunalımlar duyuyoruz, görüyoruz. Hemen adapte olma ihtiyacımız var. Bunu sağlamaya yönelik de altyapı kurmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki <clears throat> bu alanlara yönelik devlet, sektör ve Yıldız Teknik Üniversitesi'nin vizyonundan da bahseder misiniz?
Bu konuda şanslıyız. Çalıştığımız alanda gerek devletimizin vizyonu, gerekse üniversitemizin çok hızlı ve yine bu dinamikliği destekleyen düzeyde çok fazla özellikle TÜBİTAK üzerinden başvuru yapabileceğimiz proje alternatifleri oluyor.
Hı hı.
2 seferdir 1711 yapay zeka projesi çağrıları açtı TÜBİTAK. Üçüncüyü her an olabilir diye bekliyoruz açıkçası.
Hı.
Avrupa Birliği projeleri keza destekleniyor. Teknoloji Transfer Ofisimiz Yıldız Teknik Üniversitesi kapsamında bizleri çok yönlendirip destekliyor.
Hı hı.
Yine üniversite bağlamında düşünürsek ders programlarımızı revize ediyoruz. Akıllı ulaşım sistemleri, bilgi güvenliği gibi konularda programlar ya da Temiz Enerji Enstitüsü gibi yeni enstitüler, yani günceli yakalayan dersler ve programlar ekliyoruz.
Hı hı.
Ve üniversitemiz bunu çok yönlendirip destekliyor.
Hı hı.
Gerekse bir yandan da laboratuvar altyapılarımızı destekleme konusunda arkamızda her zaman.
Çok güzel. Süper. Peki bu noktada size çok önemli bir soru yöneltmek istiyorum.
Şimdi dijitalleşme ile çevre ve topluma duyarlı ürün ve hizmetleri sağlama konularını bütün olarak ele alacak olursak eğer, nasıl bir yol izlenmeli ki zamanın gerisinde kalmayalım?
Bunu da birkaç başlığa bölerek özetleyeyim ben.
Hı hı.
Öncelikle verinin önemi çok iyi anlaşılmalı. Bilgi değerli ama veri çok daha değerli ve birçok firmada benim kendi tecrübemle gözlemlediğim aslında manuel ya da eksik toparlanan verilere sahipler ve orada bir eksik olmasına rağmen devamlı büyük gelişmeler umuyoruz. Bu çok mümkün olmuyor.
Hı hı.
Yani veriye sahip olmak, düzenlemek, hangi alanda hangi veriyi kullanacağını bilmek çok önemli.
Hı hı.
Diğer bir gözlemlediğim yine firmalardan konuyu vurgulamak istiyorum. Şimdi çok güzel yenilikçi proje yönetim teknolojileri var. İşte Agile dediğimiz çevik teknolojiler çok güzel ama bunların getirdiği dezavantajları da bizim tarafta, veri paylaşımı tarafında çok gözlemliyorum. Çünkü kişilerin performans metrikleri proje ölçütlerine bağlanmış, departmanlar arası veri paylaşımında benim metriğim arasında yok ve bu bana vakit kaybı getiriyor diye yaşadığımız çok problem oluyor. Yani firmalar biraz daha bütüncül bakmalı. Belki süreç haritalamaya ilave veri haritalama gibi kavramları adapte etmeli. Yani artık uygulanan hiçbir yöntem standart, statik ve bireysel olmayacak.
Hı hı.
Bu dinamizmi sağlamaya yönelik yatırım ne yazık ki gerekiyor. <laughs> Yatırım yapmalılar ve şu an andayız aslında, çok şanslıyız bu dijital dönüşümü yakalama anlamında.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama zaman aleyhimize akıyor.
Çok doğru, çok haklısınız. Çok keyifli bir sohbetti Alev Hanım. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkürler.
Bizlerle bu bilgileri paylaştınız. Başarılarınız daim olsun. Programımızın sonuna yaklaşırken seyircilerimize son sözleriniz nelerdir?
Yapay zeka hayatımızda, telefonumuzda, evimizdeki akıllı süpürgelerde, buzdolaplarımızda. Onu kullanan değil, yöneten olmaya çalışalım. Çok teşekkür ediyorum.
Çok haklısınız. Biz teşekkür ediyoruz katılımınız için. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Profesör Doktor Alev Taşkın bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.